Çün düşünce ümmet çıkmaza dara, işaret buyurdu Bezzaz Haydar'a. Hak emridir, sen Mahmud'u ara, anın gelişiyle dinsin bu yara. Yakup misli olup Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Dost bahşişim dedi, aradı buldu. Varlığıyla kainat nura gark oldu. Hızır bile ona giriftar oldu. Ona gönül veren feyizle doldu. Gönül ver Mahmud'a, Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. İslam'ı sevdirdi bütün cihana. Olmaz denilenler geldi imana. Yemeden, içmeden hiç kana kana, gayretiyle hakikat çıktı meydana. Bu gayrete katıl, Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. İlahi silsilem aşkla yazıldı. Sevenleri bir bir seyre dizildi. Onlarla esrara sofra düzüldü. Her tadan dilinden ukde çözüldü. Bu aşkı noş edip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Ki mürşitsiz aşk yalan oluptur. İstidadı salikin hemen soluptur. Feyiz değil gönle, hayal doluptur. En büyük muallim iş bu kuluptur. Bu kuluptan tutun, Hakk'a gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. İhvanım sahipsiz bırakma ya Rab. Onlar için kalırım leyli gün bihap. Örtünce her birin kusurun turap, kabirde cemalin kıl ikram ya Rab. Görelim didarını daim gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Görelim didarını daim gidelim, cemali ba kemale seyredelim.